Merhabalar. Merhabalar. Selamünaleyküm.
Aleyküm. Tam taze, taptaze. Ya sen salla. Senlik bir şey yok. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzda sizlerle içerik yazımına geçmeden önce dikkat ettiğimiz bir search intent, yani kullanıcıların arama niyetini ifade eden çeşitli kriterlerimizden bahsedeceğiz.
Zeynep'in de söylemiş olduğu gibi kullanıcıların arama niyeti satın almak üzerine mi, bilgi almak üzerine mi ya da atıyorum yemek yapmak üzerine mi arama yapıyor, onu işleyeceğiz.
Evet, şimdi ilk maddemizden başlıyoruz. Yiğit kayda girerse eğer. Ha, tamam. Şimdi ilk maddemizden başlıyoruz. Kullanıcıların arama niyetleri en genel hatlarıyla 8 kriterde ele alınıyor. Bunlardan bir tanesi informational, yani bilgilendirici içerik. Yani kullanıcı bu arama niyetinde sadece bilgi almak için herhangi bir aksiyon planımız yok burada. Sadece kullanıcıya bilgi vermek ve aslında Google'da o arama search butonuna yazdığı şeyin cevabını doğrudan alabilmesi için daha kısa, net ve farkındalık yaratıcı, yani bilgilendirici içerikler hazırlamaktayız.
İkinci başlığımız navigation içeriklerdir. Burada kullanıcı adım adım yönlendirilmelidir. Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi? Örnek vermek gerekirse araç sigortası nasıl yapılır? 5 maddede anlatalım gibisinden 5 maddeyi kullanıcıya sunan içerikler navigation içeriklerdir.
Üçüncü arama niyetimizde, ay dur saçımı şey yaptım. Üçüncü arama niyetimizde functional arama niyeti. Yani burada kullanıcılar biraz daha işlevsel içerikler görmek istiyorlar. Yani mesela nedir? Şu tarz bir içerik işlevsel bir içeriktir. Functional türüne, arama niyetine girer. Örneğin
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi?
bir evcil hayvan sahibisiniz ve evcil hayvanınız sürekli kusuyor ve 6 aydan küçük. Neden kusuyor ve kusmaması için neler yapılmalıdır? İşte evcil hayvanınızın kusmasını önlemek için yapabileceğiniz 17 madde, yapabileceğiniz 17 uygulama şeklindeki içerikler kullanıcıların gerçekten pratikte hayatlarına entegre edebilecekleri ve o maddeleri günlük hayatına uygulayabilecekleri bir içerik türüdür. Bu yüzden de fonksiyonel içerikler diyebiliriz.
Dördüncü arama niyetimiz de transactional arama niyeti. Burada kullanıcı web sitesine girdiği zaman bir form doldurmalı, mail adresini girmeli ya da telefon numarasını girmeli ya da tamamen satış odaklı bir işlem yapmalı. Bu içeriklerimize de transactional içerikler diyoruz.
Beşinci arama niyetimizde awareness, yani aslında kullanıcıların farkındalığına yönelik üretilen içerikler bu alana giriyor. Farkındalığını arttırıcı, yani daha önce bilmediği bir konuyla ilgili bir şey olabilir, yeni çıkmış bir şey olabilir, bununla ilgili lansman içerikleri olabilir, PR içerikleri olabilir. Yani burada herhangi bir dönüşüm kaygısı olmuyor markalar için. Sadece kullanıcıya bilgi verme amaçlı, kullanıcıyı sayfada tutma amaçlı. Dediğim gibi sadece farkındalık üzerine herhangi bir dönüşüm ya da transaction odağımız yok.
Altıncı arama niyetimiz de conversion arama niyeti. Burada önemli olan kullanıcıların web siteye girdikten sonra herhangi bir eylemde bulunması. Yani telefon numarasını vermesi, e-mail adresini vermesi, bir form doldurması, bir satın alma yapması. Bunu neye benzetebiliriz? Fiziksel mağazaya günde 800 kişi giriyorsa bunlardan 300 tanesi herhangi bir alışveriş yaptıysa conversion gibi örneklendirebiliriz.
Yedinci arama niyetimiz de consideration türündeki içeriklerdir. Arama niyetidir yani. Burada da kullanıcı aslında daha önce aklına gelmemiş bir konu olabilir ya da çok gündemde olan bir konu olabilir. Kullanıcıyı biraz böyle tam olarak cevap alamayacağı içerikler bunlar. Örnek veriyorum
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi?
işte ev almak mı, araba mı? Mesela hani ikisi de doğru olmayabilir, ikisi de yanlış da olmayabilir. Yani kullanıcıyı biraz daha düşünmeye iten, bu konunun artıları eksileri bunlardır, bu konunun artıları eksileri bunlardır. Bu mu, bu mu? Biraz daha tartışmaya yönelik içerikler aslında. Hani en sonunda dediğim gibi bir sonuca bağlanmıyor ama kullanıcıyı düşünmeye iten, karar vermeye iten içeriklerle consideration arama niyetinin karşısına çıkan içerik türleri oluyor.
8. arama niyetimiz advocacy. Burada da kullanıcının savunan içerikler olarak bunu kısaca özetleyebiliriz. Şöyle, sağlık sigortası neden önemlidir, neden yapılmalıdır gibi söylemler içeren içerikler advocacy oluyor. Aynı zamanda burada sağlık sigortası yaptırmaya ya da satın almaya yöneltmek yine advocacy içerik örnekleri arasında gösterilebilir.
Aslında arama niyetlerimizi 8 maddede sizler için toparladık. Aslında bir tane daha madde var yine hani gerçekten değerli bir arama niyeti. Loyalty. Bu da hani genelde markaların kendi kişisel işlem adımlarını öne çıkaran, kendi kişisel avantajlarını ön planda tutan, doğrudan marka adının geçtiği içerik türleri oluyor. Burada biraz daha kullanıcının sadakatine yönelik arama sorgusunun cevabı veriliyor. Çünkü kullanıcı doğrudan aslında seçmek istediği markayı biliyor. Buna yönelik bir arama yapıyor. Biz de bunun karşısındaki sadakatimizi gösterip biz madem böyle bir arama yaptınız buyurun bakın bizde de bunlar var şeklinde loyalty türünde içerikler sunuyoruz.
Örnek vermek gerekirse, örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şeyi? Nike'ın bir modelini satın almak isteyen kullanıcı Nike Air Force işte yerel bir pazar yerinin ismini yazarak arama yapar ve oradan satın alır. Bu loyalty arama niyetine bir örnek olarak verilebilir.
Bence de. Hadi abi sen kapat, ben açtım sen kapat.
Kapatıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte yeni videolarımızda her cuma karşınızda olmaya devam edeceğiz. Yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Almanya'dan bir 3 tane 4 tane çalıştım. Bir susun, dinleyin. Ben anlatayım.
Şerif Isı. Ha.
Şerif Isı. Tamam dinliyorum advokat. <laughs>
<laughs> Ay 9'muş abi bu arada.
Ne? Ben 6 dedim oraya.
Tamam ben bitti mi? Evet. Ha tamam.